Merhaba değerli Güven Grup takipçileri, ben Faruk. Bugün SY-618 kablosuz speaker ile karşınızdayım. Bize bu ürünü tedarik eden www.telefonaksesvari.com.tr'ye çok teşekkür ederiz. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. İstediğiniz her türlü telefon aksesuarına ve elektronik aksesuara oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kutuya bakacak olursak burada ışıklı şovun yazdığını görüyoruz. Kutunun yan taraflarında da üstteki yazıların aynıları var. 3 tane modunun olduğunu bizlere belirtmişler. Şu anda kutu bayağı büyük. Yani kameranın kadrajına dahi sığmıyor. AUX girişini kablosuz, yani uzaktan bağlantı sağlandığını buradan görüyoruz ve makro SD kart takıldığını da görüyoruz. Herhangi başka bir şey belirtmemişler kutunun üstünde. Direkt cihazın kutu açılışına geçmek istiyorum. Kutuyu açtığımızda bizi şu şekilde bir köpük karşılıyor. Cihaz zarar görmesin diye hemen cihazı şöyle çıkaralım. Cihazın içinden de şu şekilde bir poşet çıktı. Poşetin içindeki aksesuarlara da değineceğim şimdi. Cihazımızı çıkarttıktan sonra poşetin içinden çıkan aksesuarlara bakmak istiyorum. Yani yanındaki poşetin içinden şu şekilde bir kumanda çıkıyor. Burada AUX kablosu göndermişler bizlere. Cihaz makro USB şarj, yani şarj girişi, yani güç beslemesi makro. Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Ve şu şekilde dübel ve 2 adet cıvata çıkıyor. Büyük ihtimalle bunu tavana sabitlemek için, aynen burada ayakları var. Yani şu şekilde takıp çevirdiğiniz an tavana ya da duvara sabitlemek için, ama tavana olduğunda daha mantıklı olur. Açma kapama için de buradaki düğmelere basmanıza gerek yok. Kumandası olduğu için rahat bir şekilde açıp kapatabilirsiniz cihazı. Öncelikle kumandanın şuradaki jelatinini çıkarmak istiyorum ki kumanda çalışır hale gelsin. Cihazın kumandasını kullanabilmek için bunu duvara sabitleyebilirsiniz dediğim gibi. Duvara sabitlediğinizde sadece buradaki tuşu açmanız gerekiyor.
Bluetooth mode.
Şu anda cihaz açıldı ama kumandadan da cihazı kapatıp açabiliyorsunuz.
Bluetooth.
Cihazın alt kısmında 4 tane hoparlör girişinin olduğunu görüyoruz ama şu anda içine baktığımda sadece 2 tanesi dolu. Altında şu şekilde bir sünger yapmışlar. İlla duvara asmak zorunda değilsiniz. Masaya da bu şekilde bırakabilirsiniz. Üst tarafı cam, yani plastik ama cam görünüşü var. Şeffaf. Altıgen altıgende desenleri var. Işığı daha net yayabilmesi için. Biraz uzay gemisine benziyor cihazımız. Burasında ise şarj etme kablosu, USB girişi ve SD kart girişini görüyoruz. Cihazın burasında LED tuşu, ses açma, kapama tuşları ve mod tuşunu görüyoruz. Ama bu cihaz büyük bir cihaz olduğu için, yani masanıza tutmak istemezseniz tavanınıza asarsanız kumandasının üstünde de aynı şekilde açma, kapama, mod tuşu, sessize alma, ses açma, kapama, yani kumandası daha fonksiyonel çalışıyor. Hemen cihazımızı açalım kumandadan. Cihazımızı açtıktan sonra bu şekilde bir ışık çıkarıyor.
Bluetooth mode.
Hemen ışığın modunu da bu şekilde değiştirip açıp kapatabiliyoruz. Şu anda ben ışığını kapatmak istiyorum. Bluetooth bağlantısını gerçekleştirmek için SY-618 diye çıkıyor. Buradan eşleştir dedikten sonra cihaz aynen şu anda bağlandı. Işıklarını açıp size göstermek istiyorum. Yani masada şu an aydınlık olduğu için size masada bunu bu şekilde gösterebilirim. Buradan modla değiştirebiliyorsunuz isterseniz. Bakın şu anda farklı pembe ve beyaz, mavi ve sarı Bu şekilde modlarını değiştirebiliyorsunuz. Şu anda geçişli bir şekilde yanmaya başladı modlar. Şu anda yanıp sönüyor. Aynı şekilde sadece kırmızı eklendi. Yine yavaş bir şekilde bir sürü modu var. Ama ben şu anda ışığı kapatmak istiyorum. Kameranın odaklamasında sorun olmasın diye. Cihazın sesini dinleyelim. Öncelikle biraz müziğin sesini keselim ki. Cihazın şu anda sesini sonuna kadar açtım. Tabletten de şu müziğin patlama kısmını açalım. Tabletten de sonuna kadar açıyorum arkadaşlar. Dışarı yaydığı ses bu kadar. Benim beklediğimden daha da yüksek ve bası da gayet kaliteli bir şekilde veriyor arkadaşlar. Cihazın dediğim gibi arkasında 4 tane hoparlör bölümü var ama ikisi dolu. Şu anda içten baktığımızda da parlamalardan da anlayabiliyoruz. Cihaz gayet özellikli. Bunu artık özel günlerde ya da ne bileyim bir ambiyans oluşturmak istediğinizde hemen ışığını açıp şekilde sizlere göstermek istiyorum. Işığını açıp odanın ışığını da kapattığınız zaman içeride bir ambiyans oluşturabilirsiniz. Hatta şu anda iç kısımda dönen yeri görüyorum. Çevresinde ise sabit şerit led var. Asıl ışığı veren yani içindeki motor. Işığını kapatalım. Buradan dediğim gibi açma, kapama, mod değiştirme hepsini yapabiliyorsunuz. Hatta şu anda müziğin sesini biraz keselim. Hatta şu anda müziğimiz çalıyor. İstersek sesini açıp kapatabiliriz. Buradan istersek diğer müziğe geçip sonra yine aynı müziğimize gelebiliriz. Telifsiz olduğu için bu müzikte sabit duralım. Müziği açmak istediğinizde de yani açıp kapatmak istediğinizde ise şurada mavi bir tuş var. Mavi tuşa bastığınızda müzik açma kapama işlemini yapıyorsunuz. Buradan 1'den 9'a kadar sayı koymuşlar. Müziğimizi durduralım. Eğer USB ile bağladığınızda buradan 11'deki müziği 11'e basıp açabilirsiniz. Yani herhangi sayıdaki bir müziği buradan kumanda üzerinden basıp açabilirsiniz. Biz şu anda Bluetooth'la bağlandığımız için bu sayıların tabletimizde bir fonksiyonu yok. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.